Merhaba çocuklar. Müftülük Web TV kanalında sizlere çok güzel eserlerle karşınızdayız. Bugün masamızın üzeri çok canlı ve güzel. Bugün size evlerinizde canınız sıkılmasın diye televizyon, telefon, internet ve tablete çok bağımlı kalmamak için çok güzel yapboz etkinlikleri yayınlanmış çocuklar. Değerli mekanlar. Bakın burada Kabe'miz var. Canım Kabe'm, güzel Kabe'm. Kabe, Suudi Arabistan'ın Mekke şehrindedir çocuklar. Müslümanların kıblesi, yeryüzünün ilk mabedidir. Kabe'yi ilk olarak Adem peygamberimiz inşa etmiştir. Fakat zaman içinde çeşitli sebeplerle yıkılmıştır. Daha sonra Hazreti İbrahim Allah'ın emriyle oğlu İsmail ile birlikte Kabe'yi temellerinin üzerinden yeniden inşa etmiştir. Çocuklar, Kabe biz Müslümanların her zaman çok önemsediği ve özellikle namaz ibadetlerimizde kıblemiz Kabe'mizdir çocuklar. Hem de hac ibadetinde etrafında ne yapıyoruz? Dönerek tavaf ettiğimiz kutsal bir mekanımızdır. İşte canım Kabe'mi, güzel Kabe'mi kardeşinizle, arkadaşlarınızla birlikte yapboz 30 parçadan oluşan yapbozumuz sizlerle buluşmak istiyor çocuklar. Evet, ikinci yapbozumuz ise Mescidi Nebevi. Çocuklar, Mescidi Nebevi Peygamber Efendimizin ona inananların Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde ilk olarak Peygamberimiz bu mescidi yaptılar. Mescid-i Nebevi Suudi Arabistan'ın Medine şehrindedir çocuklar. Bu mescitte Mescid-i Nebevi'dendir. Mescitte hem ibadet ediliyor hem de İslam öğretiliyordu. Mescit zaman içinde genişletildi ve Peygamberimizin kabri ise Mescid-i Nebevi'nin içerisindedir çocuklar. Bakın yeşil kubbeli ne kadar güzel bir yapbozumuz sizlerle buluşmak istiyor. Mescid-i Nebevi yapbozumuz. Evet, daha sonra Müslümanların en önemli Mescidi Aksa'sı. Mescidi Aksa Filistin'in başkenti Kudüs'tedir çocuklar. Etrafı geniş surlarla çevrilidir bakın. Mescidi Aksa denilen bu geniş alanın içinde El Aksa yani Kıble Mescidi bulunmaktadır.
Mescit, medrese, sebil ve şadırvandan oluşuyor. Zekeriya Aleyhisselam'ın, Yahya Aleyhisselam, Hazreti Süleyman, Hazreti Davud ve Hazreti İsa, Hazreti Meryem bu mekanda bulunmuşlardır. Peygamberimiz miraca bu mekandan yükselmiştir. Yani çocuklar bu Mescid-i Aksa bakın sapsarı kubbesiyle Mescid-i Aksa bu bölge Müslümanlar için çok kutsal bir mekandır. İşte Mescid-i Aksa yapbozumuzda sizlerle yine buluşmak istiyor. Ve son olarak çocuklar Ayasofya Camii'miz var. Ayasofya Camii'miz ise Ayasofya Camii İstanbul'da Fatih semtindedir çocuklar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde İstanbul'un fethin sembolü olarak Ayasofya'yı camiye çevirmiştir. İstanbul'daki ilk cuma namazı nerede? Ayasofya'da büyük alim Akşemseddin imamlığında kılınmıştır. İstanbul'un en büyük camilerinden olan Ayasofya Camii ise daha sonra müze olarak ziyaret edilmiştir. Ama 24 Temmuz 2020'den itibaren yeniden ibadete güzel Ayasofya'mız açılmıştır. İstanbul'a giderseniz mutlaka Ayasofya'da güzel bir rekat namaz kılmayı unutmayın çocuklar. Ama ondan önce evlerimizde otururken Ayasofya Camii'mizin yapbozunu alıp arkadaşınızla, kardeşinizle, okuldaki arkadaşlarınızla, özellikle 4-6 yaş öğrencileri, öğreticileri mutlaka bu yapbozlardan faydalanabilirler. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarımız, Diyanet Vakfı yayınları bize 4 tane yapbozumuzu sunmuştur. Peki bunun yanı sıra yeni çıkan bir eserimiz var. Meraklı Çocuklar eseri. Meraklı Çocuklar eserimiz 3 tane kitaptan oluşuyor. Birinci setimiz bilim ve sanat, doğa etkinliği, bir de çocuklar uzayla ilgili etkinlik kitaplarımızdan oluşmaktadır. Meraklı Çocuklar setimizin içerisinde eşleştirme, birleştirme, örüntü, boyama, harf labirenti, sayılar ve kes yapıştır, özellikle robotik kodlama, labirent gibi şekli tanımlama, örüntü gibi içerisinde özellikle 4-6 yaşlarımızın faydalanabileceği çok güzel stickerlarla birlikte yapıştırmalarıyla beraber kodlamalarını yapabileceğimiz çok eğlenceli, özellikle kodlama bölümü çocuklarımızın zihnini ve zekasını geliştirecek özellikle yayınlanmış Meraklı Çocuklar Türkiye Diyanet Vakfı yayınların arasında yer almaktadır. Okul öncesi eğitim döneminde çocukların özellikle temel becerilerini geliştirmeyi hedefleyen bu kitabımız Meraklı Çocuklar Etkinlik Seti Boyama kitabınızı istifadelerinize sunuyorum. Hayırlı günler.